Herkese merhaba. J T O Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. E, grafiğe oturmadığı için paylaşım yapmamıştım. Bir takipçimin isteği üzerine yine de e, paylaşmak istedim. Normalde biliyorsunuz günlük bunlarda ben sadece inceliyorum, ona göre takip ediyorum. E, zaten o kadar çok coin takip ediyorum ki e, dört saatlik işte saatlik olsun bu tarz e, zaman dilimlerinde inceleme yaparsam bu kadar coin'e sağlıklı bir e, takip yapmam imkansız olur. Yani insanüstü bir çaba sarf gerekir. Ama günlükte baktığımda bazen günde otuz tane, bazen elli tane, bilmiyorum, değişiyor bu. E, grafik güncellemeleri yapabiliyorum. Emirleri tazeliyorum. Alım veya satış olsun. Ona göre takip ediyorum. O yüzden J T O'da da günlük mumda bir grafik oluşumu bekledim. E, böyle bir istek gelince yine de inceledim. Şöyle yapıyorum. bir yedi yüz kırk dokuz birinci kademe için güzel bir fırsat verir. Şu ana kadar J T O'yu değerlendirmeyenler için söylüyorum. Buraya gelirse gerçekten güzel bir fırsat verecektir. Ben emrimi açık bir şekilde tut- tutacağım. Ee, burada aldığım pozisyonların garanti bir hedefi var. Orası da yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlik bir kar sunuyor. iki yirmi iki bölgesi bana göre bu destek bölgesinin garanti hedefidir. Buradan aşağıya düşse bile yine iki yirmi iki mutlaka hedeflenmeli. Yeni bir güncel kanal oluşunca da zaten paylaşımını mutlaka yaparım. iki kırk üç bölgesinin üzerine tekrar çıkar ve burayı desteğe çevirirse yine alım yönünde kovalayacağım bir başka hareket olacak. Ve bu hareketle beraber e, hangi karları kovalamış olacağım? yüzde yirmi dört e, ve pardon, şunu kaldırmam gerekecek. yüzde yirmi dört ve yüzde otuz dörtlük karları e, kovalamış olacağım. Eğer ki bu fırsatı verirse J T O Coin. E, bu arada daha yüksek bir performans da sergileyebilir. Biliyorsunuz Binance'te listelenmesi yeni oldu. E, üç yirmi yedi otuz altının üzerine çıkması oldukça pozitif bir harekettir. Buranın üzerine çıktıktan sonra ön açılacaktır. Mesela iki kırk üçte eğer alım yapabilirsem bu bölgede bir miktar satış yapıp kalanı elimde tutabilirim. Bakalım nereye kadar çıkacak? Güncel dirençlerle, desteklerle takibi sürdürürüm. Şu an için J T O ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.